Merhaba. Şimdi en son e, buradayım diye bir video paylaştım. Onun haricinde her gün e, çalıştığım, uğraştığım arabalardan yine olması gerektiği gibi, söz verdiğim gibi e, içerikler çektim. Ama bunları harmanlayıp paylaşamadım. Ayrıca çok gelip gitmek isteyen oldu. E, çok gelen de oldu. Normalde gelen kabul etmiyorum. Bir şekilde bulmaya başladılar. Herhalde yine taşınmam gerekecek kendimi kaybetmek için. <clears throat> Şimdi e, çektiğim içerikleri araba araba yine Instagram hikayesinde klasörleyerek, bazılarının klasörleri zaten var, bazılarınınki yok. Onları da oluşturarak e, paylaşmaya başlayacağım. Ondan sonra e, geçenlerde bir kırk beş dakikalık, belki bir saatlik bir onarım paylaşmıştım. Oldukça uzun olduğu ile ilgili dönüşler, e, birçok dönüş geldi. Birkaç demeyeyim. O yüzden bu tarz uzun olanları e, partlara ayıracağım ki hem de e, iş bittikten bir süre sonra paylaşmak zorunda kalmayayım. Hani uzun sürmesin. Atıyorum e, yaptım. Yaptığımın işte ikinci güne iş devam ederken birinci gün kaç dakika birikti? yirmi beş dakika birikti. Onu paylaşayım. Hem aracın sahibi e, görsün, bilgi sahibi olsun. Hem de izleyenler sıkılmasın, bunalmasın. Onları part part yapacağım. Evet, o önerileri <clears throat> dinliyorum. Başka öneriler varsa e, şu anki gidişatla ilgili, gerçi bir hafta on gündür sessiziz ama e, sessizim. Varsa başka öneri, tavsiye açığım arkadaşlar. Yorum olarak e, özelden, WhatsApp'tan, yani gizli saklı bir şeyim yok. Ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. İnşallah bu gece e, harmanlamaya, birkaç şeyi paylaşmaya başlayacağım. Merakla bekleyenler var. Mesela Gökhan Vectra. Gökhan'ın Vectra'sının e, neyse daha fazlasına girmiyorum. Tek tek isim vermiyorum böyle. Söz paylaşacağım. Vakit olmadı. Tam niyetlenip masaya oturup harmanlamaya başladığımda dan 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 kapı çalıyor. Ee, bakıyorum çok gereksiz bir şey. Çok gereksiz bir şey. Tam sev-, te-, tam böyle sevdiğim şeyler. Usta iki dakika şuna bakalım şeyleri. Yani kovalasan olmaz, baksan olmaz. Arasını bulmaya çalışıyorsun. Tabii bakmamaya çalışıyorum. Bakmamaya çalışıyorum. Neyse. Şimdi o diğer harmanlamaları, e, videoları beklerken telefonda daha evvelden böyle harmanladığım, e, paylaşmaya hazır tuttuğum bir tane video denk geldim. E, iki sene önce Körfez yarış pistinde katıldığım bir yarışın, e, başlangıcı, yani birinci turu, start anı. Sonuncu başlıyorum yarışa. E, sonuncu başlıyorum.
Sonuncu başla-, başlarken, e, bir tane Mini Cooper, bir tane de, e, aynı benim arabamın aynısı Corsa O P C'yi yani sadece ışıklara, e, senkron, e, davranmayla ve hatasız doğru yerdeki vites geçişleriyle, e, ilk viraja kadar ciddi bir fark atıyorum. İlk virajda yine çarşı pazar karışıyor. Önümde kaza olmuştu. Önümdeki kazada ben yavaşladığımda arkamdaki Corsa O P C, yanlış hatırlamıyorsam Andrea'ydı, e, İtalyan arkadaş. E, o da bir ufaktan bana yaslanıp içeriden geçmişti. E, dipnot belirtmek istiyorum. Benim altımdaki araba, e, diğer Corsa O P C'ye göre, e, çok ciddi, e, yavaştı. Zır standarttı. Aynı şekilde, e, yine diğer videoda gözükecek olan Mini Cooper'a göre de yavaştı. Çünkü, e, o arabaların da içeriğini, e, ve pist üzerinde yaptığı zaman turlarını hani bildiğim için böyle ezbere konuşuyorum ve tecrübemden dolayı. Ya buradan da şu mesajı, e, vermek istiyorum. Yani kaç tane drag yarışına katıldığımı geçmişte bilmiyorum. Yani drag yarışında, e, lambaları bekleyerek ayağınızı debriyajdan kaldırıp kalkarsanız, eğer rakibiniz de, e, iyiyse, hani eskilerden, iyilerdense kalkar gider, siz onu izlersiniz. O yüzden lambaları hissetmeniz gerekir. Bu bazı, e, çok iyi olan araba yarışlarında, simülatörlerde de böyledir. Örneğin Live for Speed, e, örneğin, örneğin çok örnek var. Yani geçmişte oynadığım şeylerden de pay biçiyorum. Yani drag yarışlarında da, resmi drag yarışlarında da ışığı hissedersiniz. Ona göre hatasız kaldırırsınız. Erken kaldırırsanız ceza alırsınız. Faux départ cezası. İki defa erken kaldırdığınızda diskalifiye olursunuz. Ee, ama pist yarışında bir kere erken kalksanız pite girip çıkma cezası verirler ki ben geçen sene çok komik bir şekilde, e, onu da inşallah harmanlayıp paylaşırım. Pite girme cezası almıştım. Ee, ve o anki baskıdan, stresten, e, bunu fark etmeyip öyle bir yarış yapmıştım. Pek yakışmamıştı ama yapmıştım. Ee, neyse. Bunu paylaşırken, e, bu da eğer hoş olursa, e, isteyenler vardı. Eski YouTube hesabında yarış içeriklerini isteyenler vardı. Eğer hoş olursa, e, tercih edilirse, istenirse, yani iki bin on beşten beri, hatta iki bin on dörtten beri kendi katıldığım, katılmadığım bütün yarış içerikleri hard disklerimde, bazıları telefonumda, bilgisayarımda mevcut. Belki koca bir sezonu, e, böyle özet geçebilirim. Bilmiyorum. Buyurun bakalım şimdi.